Kayıttaysak başlayalım arkadaşlar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Unutmuyoruz değil mi? Bundan sonra bütün yayınlarımız pazar günleri. Sizlere uzun uzun izleyeceğiniz şekilde böyle bir isteğiniz, arzunuz olmuştu. Biz de sizlere bunları, bütün yapım aşamalarını dinleyeceğiz arkadaşlar. Bu hafta ne var? Onları anlatayım size. Çok heyecanlı gidiyor. Genel olarak şu oldu bu hafta. Kokpit devam ediyor Selçuk Ustam'la. Hamza Ustam'la bir araya geldik. Nikelajlarla ilgili kokpit bağlantısını, birleşimleriyle ilgili onun fikrini ve yapacaklarımızı gözden geçirdik. Hep beraber bir değerlendirme yaptık Selçuk Ustam'la. İmzalı camımızın montajını yaptık. Etrafının aksesuarlarını bir kez daha görmek istedim bu haliyle. Bir de hardtop'ımızla ilgili bir fikir alışverişinde bulunduk yine Selçuk Ustam, Hamza Ustam'la birlikte. Bu arada Hamza Ustam'la hardtop konusunda bir türlü anlaşamıyoruz. Sizin de fikriniz nedir, nasıldır, nasıl bir görünüştür bilmiyorum ama genel olarak bu hafta bu arkadaşlar. Cam çıtaları konusunda bu hafta bir tereddüte düştüm. Halbuki bununla ilgili bir tereddütüm yoktu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere jantlarımızda geldiğinde bu çok daha iyi anlaşılacak. Panjur, far çerçeveleri vesaire bunların hepsi kromaj bir görüntüye sahip. Ama biz daha önce izleyenler takip etmiştir. Hamza Ustam o cam çıtalarının hepsini bakırdan el işçiliğiyle yaptı. O bakırın rengi de öyle bir etkiledi ki bizi, hatta arkadaşlarla da bir ya bütün her şeyi acaba bakıra çevirsek mi diye düşündük. Orada bir kafamız çelinmedi değil ama dönmeyecek tabii. Onunla ilgili endişeniz olmasın. Çok güzel oldu, çok yakıştı. O haliyle de bir görmek kısmet oldu. İşte bu asıl camımız. Şimdi sizin için bunun etrafının nikelajlarını Hamza Ustam'ın el işçiliğiyle yaptığı şeyleri paylaşacağız. Bu arada şuraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu işin tasarımcısı olarak burada da bir imzamı atmayı hak gördüm. Ya bakar mısınız şu el işçiliğine ya? Ben bunu kırmadan takarsam. Bu tamamen bakırdan el işçiliğiyle yapıldı arkadaşlar, Hamza Ustam tarafından. Ve bunları son krom kaplatacağız. Bu şekilde efsane oldu ama. Bak şöyle projenin bir havasına bakar mısın ya? İnan var ya, kameraya nasıl yansıyacak bilmiyorum ama muhteşem, muhteşem, muhteşem yani. Bu arada bizim buradaki nikelajlarımız, yaklaşabilir miyiz birazcık? Bu arada arkadaşlar buradan bizim nikelajlarımız devam edecek bu şekilde. Aynı buradan devam edecek.
Arkayı dönecek, çepeçevre saran çok spor ve elegans bir görüntü alacağız arkadaşlar. Tabii ki kokpitte bazı kararları verdik kafamızda ama sadece görünüşün dediğiniz kararlarla değil, bir önceki bir arkası kısımlarını da düşünmeniz gerekiyor. Çünkü zaten kokpit deyince içinde aksesuarları var, nikelajla birleşimi var, renkleri var, içinin dizaynı var. Bunların hepsini bir anda düşünmeniz gerekiyor. Vallahi aslında bir kokpit tasarlamak cidden ciddi bir iş, zor bir iş. Ama böyle gidişata da bakıyorum, böyle 3 ay gibi bir sürede bitirmeyi planlarken sanki böyle çok kısa sürede de bitireceğiz gibi de görünüyor. Abi şuraya sana nikelaj alanı yaratıyorum şimdi. Bu benim döşemem, tamam mı bak? Şu döşeme parçası şöyle. Geldi, dönüyor, böyle gidiyor. Ama sana şurada bir nikelajımız da böyle geliyor ya. Sana burada bir nikelaj alanı yaratıyoruz.
Buradaki nikelajı böyle değil de şu alnına mı koysak diyorum ya?
Ama bu döşeme, bu benim kemerim yani. Şu gelen kemer var ya bak. Bu döşeme böyle geliyor. Bu dönüşü beğenmedik. Burayı değiştireceğiz. Bu böyle geliyor, dönüyor. Böyle dönüyor, gidiyor. Yani burada da bir havuz yarattık. Şunu beğendin mi?
Tamam.
Çok güzel olmuş değil mi bu düzüne göre şu?
Evet.
Yani şimdi buradan nikelaj giderken buradan da bir nikelaj şartta değil, yapmaya da bilirim, yapabilirim.
Evet.
Niye yapmama tarafındayım? Onu söyleyeyim sana. Fikrimi değiştirebilirsen. Burası böyle şunun gibi pahlı kalsın. Bitsin, döşemeyle birleşsin. Birleşir yani, şu fark var ya, bir sıkıntı yok. Şimdi ben nikelajı geldiğim zaman buradan nikelajın dönmesini istemiyorum. Bu ne biliyor musun? Bu bunun parçası. Döşeme falan değil yani. Bu, şunu devam ettireceğiz buraya. Aynen bu kaporta gelecek böyle fiberden.
Diğerden devam edelim.
İçini oyacağım. İçine yine bir dijital ekran, logo orada dönecek. Şurası beni rahatsız ediyor. Hadi dersen ki abi bunu böyle bitirelim, şöyle gelelim. Burayı da bölüyor o zaman. Başka bir sıkıntı oluyor. Veya dersen ki buraya hiç nikelajı karıştırma kardeşim.
Şöyle Reha abi. Şimdi hani şuraya var ya. Şuraya yapıp bu etrafını döneceğimiz nikelaj var ya.
Şuraya yapacağımız mı?
Buraya. Bu bir efsane bir şey.
Efsane, onda hiç tartışma yok. Burada cıvıtacağız mı diyorum bunu sokunca.
Onu yapacağım. Yok. Şimdi burada bunu böyle yapmak var ya abi. Tereddütlü biraz. Biraz tereddütlüyüm biraz. Burada şu alnı ya bir alan.
Oraya yapamayız.
Nerede bir alan bulup da niye yapamayalım abi oraya mesela?
Abi çirkin olur yani.
Yok abi bak şimdi sen.
O zaman buradan iki, şuradan başla.
Yok. Bu öyle değil Reha abi. Şimdi şuradan nikelaj başlar abi, tamam mı? Şunun ucu böyle iner, böyle sivri. Bu da böyle burada çok güzel bir bitiş sağlarız biz ona.
Ama içeride hiç öyle bir hava yok. Yani bu proje nasıl gibi oldu biliyor musun? Dışı nostaljik ama içi teknolojik. Ya o yüzden içeriye çok nikelajı sokmak istemiyorum. Ya bura biraz fazla gibi geliyor. Abartacağım gibi geliyor. Yani burayı şöyle adam gibi pahını verip buraları bitirip aynen artık ondan sonra o koyu renge,
Sen burası böyle ovalli dursun diye mi kessin biraz da burayı?
evet o halde dursun. Baksana şuradan gel.
Yani şu şekle bak, bir o düz şekline bak yani. Şu şeyi aldık, tamamladık yani artık.
Anladım.
Şöyle düz olması mı güzel, böyle mi güzel?
Şimdi bu biraz daha göze güzel gözüküyor ama buranın ilerleyen zamanlarda ne getireceğini tahmin edemiyorum.
Neyle ilgili?
Döşemeyi oturtturma şekli,
Döşemeciyi de çağıracağım ama bir sıkıntı yok.
döşemeyi oturtturma, döşemeyi burada adam nerede bağlayacak, nerede bitirecek, bitimi nasıl olacak?
Bunun bir sırtlığı var. Bu parçayı yapacağız, kaplayacak, koyacağız.
İlla ki bir şey çözülür de şimdiden bir şey yapıp da
Yani olmayacağını zannettiğim şeyler yok.
karar vermek,
Güzel oldu. Şurayla da burayı tamamladık ya. Bak şurayla burası tamamlandı. Burası da tamamlandı. Burayla burası da tamamlandı. Şu ovallik arabaya çok yakıştı ya. Bir şurayı çözemedik daha. Şurayı bitiremedik. Onu da halledeceğiz yani.
oranın çözüm şekli hafif biraz da oval olacak abi.
Aşağı yapacak birazcık daha böyle. Birazcık da ovalleştireceğiz gibi.
Evet, biraz da ovalleşecek yani.
Ama şu yüksek şu anda burası. Şurada da bir ovallik yok.
Kuruyunca zımpara mımpara değil mi?
Nasıl?
Zımpara falan biraz daha düzene sokulacak.
Biraz düzene sokacağız ama fazla sokmayacağız. Şey gelecek. Tarayıcı gelecek içine. Tarayacağız. Üç boyutlu yazıcıdan tekrar bilgisayar üzerinde şu simetrisini, ıvırını zıvırını düzeltmelerini yapacağız. Arkasından 3 boyutlu yazıcıdan bastıracağız. Onu monte edeceğiz. Öyle olacak. Ya bu parçaların hepsi yeniden üretilecek bilgisayarda yani kısacası. Şu içeriğiyle ilgili. Nasıl? Fikrin ne?
Yok. Ben şuraya takıldım biraz abi de.
Neyine takıldın?
Döşemeci burayı nasıl birleştirecek? Nasıl bitirecek?
O hiç hiç sorun değil.
Biraz da döşemeci düşünsün.
Hayır, hiç sorun değil ya. Şu parçayı yaptın mı? Bunun arkasında bir sırtlık var. Şu parça arkasında var yani. Gelecek dışarıdan vida atacak. Şu parçayı dışarıda yapacak şöyle. Burada şunu konuşacaksın. Bunu bir yerde kesmek gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bir yerde keseceğiz bunu. Şu şurada kesilecek. Anladın mı? Hiç bence hiçbir sıkıntı yok yani. Hatta buradaki en kolay işlerden birisi o, tam o söylediğin yer. Ben olsam öyle yaparım yani. Şu parçayı yaptım ya fiberden şimdi. Kapladım deriyi. Arkası da şey olacak yani kare şeklinde yapacak bunu. Veya dolduracak, arkasına bir şey atacak. Şu arka sırtlıktan vidayı bastım, bitecek işte, o kadar basit yani. Bence hiç zor değil. Şu.
Şurası güzel oldu Reha abi.
Çok güzel oldu. Buradan geliyor. Ha bak bizim renk değişikliğimiz oluyor. Kanat koyu, koyu geldim. Geldim, geldim. Koyu, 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 koyu. İşte şurada bir yerde kesip. Yo buranın da... Yo doğru. Burası açık renk mavi. Burada bir yerde kesmemiz lazım bu işi. Koyuyu. Çünkü artık ondan sonra şununla şunun rengi farklı olması lazım ya.
Tamam. O zaman oraya bir ovallik vereceğiz.
Bence dikişle hiç şey yapmayacağız yani. Bildiğin dikişle.
Ha dikiş.
Dikişle kesecek orada yani. Hadi çaylarınızı alsanıza. Başka bir konuda hardtop'tı bu hafta yine değerlendirmeye aldığımız. Onun daha tam %100 detaylarını çözemedik. Zaten ustalarımla da bunu hala görüşüyoruz. Çünkü o bir ciddi bir bağlantı detayı olması lazım. Ama bu arada tabii Hamza Ustam'la hardtop konusunda bir türlü anlaşamıyoruz. O ben convertible'cıyım diyor. Ben de hatta birçok arkadaşımız baktığında hardtop'lı halini çok daha nasıl diyeyim yırtıcı, çok daha böyle agresif, çok daha havalı görüyor. Ben de aslında hardtop tarafını birazcık daha fazla beğeniyorum. Ama Hamza Ustam'la bu konuda anlaşamıyoruz bir türlü.
Ha çekeceğiz mi?
Sen yönet, evet evet. Hayır bunu çekim için yapmıyoruz ayrıca. <laughs>
Ama çekelim gene de. Reha abi çekilsin gene de.
Tamam. Sen hiç bu hardtop'ı takılmış halini görmedin değil mi?
Abi ön cam, uçlar sende.
Tutuyorum ben, tamam. Uç sen, ucu sana ait, arkasını sen düzelt.
Ben buradayım.
Tamam, bura bende.
Gel şimdi. Sen geriye gideceksin. Çapraz duruyoruz yani. Sen arkayı düzeltsene birazcık. Düzelt, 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 düzelt. Şimdi bak. Buna şu binişini ayarlamamız gerekiyor işte. Yani buna nasıl bindireceğiz? Önden mi bir tırnakla binecek, içten mi bir tırnakla binecek ama bunun bu şeye binmesi lazım.
Ona bindiririz Reha abi.
Sen bindirmeyeceksin onu. Hardtop'ta bindireceğiz. Yoksa sacda mı yapalım bu işi? Yani ondan bakırla yapalım.
Bunu bindiririz derken ben bindiririm demiyorum. Beraberce oraya bir çözüm üretiriz, bindiririz.
Peki bakır bakıra olsa çizer mi?
Şimdi bak, şimdi şu arka tarafta pimler olacak dedin ya.
Hı hı.
Şimdi bunun burasına var ya abi. Burasına şöyle Z şeklinde bir içine bir işlem yaparız abi. O Z şeklinin üstünde lastik kaplarız ki nikelaja zarar vermesin diye. Arkada pimi oturttururuz. Bunun üstüne koyarız abi.
Şöyle olabiliyor mu? Bunun önüne de bunun bir dişisini yapsak, yarım bir dişisini yapsak, onun da içine bir lastik koysak, o ona geçse.
Tamam işte yani evet öyle lastikli bir U bir şey yapılır yani buraya.
Bunun tersini işleyeceğiz.
Ya tamam yani evet, bunun
Öyle anladım, doğru mu?
Dişisi olacak bunun.
dişisini işleyeceğiz.
Bu erkek ya, bunun dişisi olacak. Onun dişisini de
Ya onu şöyle söyleyeyim, onu nikelajdan da yaparız. Biraz geniş yaparız o dişi.
evet nikelajdan, evet.
Dişiyi geniş yaparız. İçine lastik koyarız. Biraz bol olsun ama zarar vermesin sağa sola da yani.
Çünkü niye biliyor musun? Bunun böyle fiber bitmesini istemiyorum. Yani yine nikelajla biterse, kromla biterse, metalle bunu buna geçiririz ama arasında lastik olması gerekecek yani. Bu zaten bunu tutacak. Ben bunun buradan borularla bağlayacağım yani. Bu sadece otursun buraya.
Reha bir şey söyleyeyim mi sana? Biz o dediğimizde geniş U yapıp, bunun dişisini yapıp, içini lastikle besleyip, nikelaja zarar vermeyecek şekilde bunu buraya oturtturduğumuzda senin alt tarafına bir şey yapmana gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok abi.
Hayır, bağlamam ama.
Bağlamana gerek yok abi.
Uçar bu.
Abi sen bunu kullanamazsın Reha abi.
<laughs> Süs olarak dursun diyorsun.
Abi bak sen bunu kullanamazsın Reha abi. Bunu bu arabada kullan, bunu bu yanları açıkken abi lütfen bu konuda iddia etme ya. Bak ben bunu kullanamam.
Selçuk Ustacığım bir oradan tutar mısın? Bir uzaktan bir baksın Hamza Ustam şu arabaya.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arabaya bunu baktırmana gerek yok abi.
Bir bak bak.
Abi ben konvertibilciyim abi ben.
Tam arabam convertible ki zaten.
Abi tamam ben
Bir uzaktan bir bak. Bir bak ya. Şekline bak.
abi anlıyorum seni. Ya. Hayır yok bu şöyle söyleyeyim sana. Bu getirdiği güzelliğin yanında bir o kadar da götürüsü olur diye çekincelerim abi.
Hay şimdi güzel mi değil mi? Arabanın havası değişiyor mu değişmiyor mu?
Ben buna koymam abi. Özür dilerim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bununla ilgili anket yapsam arabanın bu haline var ya herkes bayılıyor.
Abi sen ben konvertibilciyim abi ben. Yani mesela ya işte bu hata koyduğum zaman biraz öyle.
Bu da convertible zaten.
Abi şu arabanın şu, sen bu arabanın şu içi gitsin, şu nikelajlar dönsün, bu araba boyansın etsin abi. Ne çatısı ne tavanı ya.
O her haliyle güzel olacak ya.
Onun üstünde tartışacağız.
Her haliyle.
Sen şu kanalları aç kardeş sen bir. Reha abi kanalları sen aç, tamam mı abi?
Tamam, tamam.
Olsa ben nikelajlarını yapayım, sen de içinin ışığını ayarla.
Tamam.
Ben gidebilir miyim? Nikelajları alacak mı duracak mı?
Tabii ki. Neleri? Al al, al al. Burada ben
Zatını muhafaza edemeyiz.
Reha çıkar. Reha bu en ufak bir kasıntıda çıt diye gidersin biliyorsun değil mi?
tam o yüzden hiç şey yapmıyorum.
Allah muhafaza.
Şu camı da çıkartıyorum.
Abicim görüşürüz. Usta kolay gelsin. Kendine iyi bak.
Hamza Ustacığım eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum. Zahmet verdik.
Muhabbet zahmet.
Bu hafta da böyle geçti arkadaşlar. Haftaya böyle hep hafta hafta gidiyor ama bazı tabii yaşadığımız problemler de oluyor bizim bürokrasi vesaire ile ilgili. Çok güzel şeyler bekliyor sizleri. Ya bundan sonra zaten hep dolu dolu bir ve uzun içerikler, tam istediğiniz gibi içerikler sizleri bekliyor arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.